Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebareke ve Teala'ya hamdü sena olsun. Onun bütün peygamberlerine, son peygamberi Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki yapacağımız sohbet, evet, büyü, musallatı, nazarı her türlü tehlikeden koruyan Peygamber Efendimizin bizzat dilinden gelen, evet, sabah ve akşam yedişer defa okunacak önemli bir duadır. Dünyada ne kadar büyücü varsa, ne kadar medyum varsa, aleyna aleykümselam, hoş geldiniz. Dünyada ne kadar büyücü, medyum, sihirbaz varsa, Size ne kadar büyü, ne kadar musallat, ne kadar cin göndermeye çalışsalar, siz bu duayı günde 7 defa okursanız Allah'ın izniyle hiçbir büyü, hiçbir musallat ve hiçbir nazar ve cin bedeninize, halinize, malınıza asla tesir etmez. Sabah ve akşam bunun iki formülü var etkili olması için. Sabah uyanır uyanmaz 7 defa okuyup bir bardak suya nefes edip o suyun yarısını içiyoruz. Yarısı ile elimizi ve yüzümüzü temiz bir leğen içinde yıkıyoruz. İkincisi aynı şekilde 7 defa okuyoruz. Avucumuza üfleyip avuçlarımızı bütün bedenimize meshediyoruz. Ve aynı şekilde akşam yatmadan evvel aynı şekilde uygulamayı tekrar ediyoruz. Bir bardak suya nefes edip yarısını içiyoruz ve yarısı ile elimizi, yüzümüzü temiz bir leğen içinde yıkıyoruz ve tekrar 7 defa okuyup avuçlarımıza nefes edip avuçlarımızı bütün bedenimize sürüyoruz. Yani meshediyoruz. Peygamber Efendimizin okuduğu dua. Bismillahillezi la yedurru ma'ismihi şey'un fil ardi ve la fis semai ve huvessemi'ul alim. Şu anda ekranda gördüğünüz şu dua kıymetli kardeşlerim. Ekranda gördüğünüz dua. Evet. Ne yapacağız bunu? Daha etkili olması için. Yani bu duayı aynı zamanda kıymetli kardeşlerim ard arda gelecek. Yani bir sahife içinde bu duayı 7 defa ard arda bir sahife içinde yazıp üzerimize taşıyacağız ve aynı şekilde bir tanesini de yazıp evimizin giriş kapısına, içeride veya dışarıda. Yani 7 defa bu duayı aynı duayı 7 defa yazıp bir tanesini üzerimizde, bir tanesini de evimizde. Allah'ın izniyle o insana ölüm dışında hiçbir şey, hiçbir zarar isabet etmeyecektir. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun. Akşamınız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.